Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Ayılamamış bir Elif var. Okuldan gelince sabah geri uyudum. On buçuk falandı kalktığımda da böyle bir sersem gibiyim. Mügeciğime bakıyorum tabii ki. Birazdan da Duru'yu almaya giderim. Saat geliyor. Herkese tekrardan yüz yüze selamlar arkadaşlar. Saat dördü geçti. Rıza gelecek birazdan. Ben de çıkacağım, bir dolanıp geleceğim. Dün inecektim, inemedim ya. Hava kötüydü dün çünkü. Bugün de güzel, güneşli. İşimi gücümü bitirdim. Makineye çamaşır attım. Artık ben gelene kadar yıkansın. Gelince de hemen çıkartırım. Şöyle bir hazırlandım. Saçıma başıma çeki düzen verdim. Saçım kötüydü işte. Böyle boyalı saçlar düzleştirmek istiyor. Ya da işte biraz özen istiyor maalesef. Yoksa hiç rengi mengi anlaşılmıyor. Öyle, hem de size daha iyi görünebilmek için şöyle enerjik, mutlu mutlu bir selam vereyim dedim. İyiyim yani. Gezelim. Biraz böyle, böyle bayramlık tarzı bir şeyler bakalım. Aslında ayakkabı bakasım var yine. Çanta bakasım var. Kızlara bir şeyler bakacağım. Azra'yı onunla beraber alırız da Duru'ya böyle. Bakalım, öyle bir dolanacağım ya. Yani. Gelirken de yine belki bizimkilere tatlı alırım. Ben artık yemiyorum biliyorsunuz. Kararımın arkasındayım hala. Şu anda da iyiyim. Hafif şöyle şuramda bir ağrı var ama çok üstünde durmuyorum. İnşallah çarşıdan gelene kadar azmaz yani. Öyle gidelim dolaşalım sizlerle. Sonra zaten yine eve döneceğiz. Dönüp dolaşıp ne yapalım? A V M'ye ineyim dedim önce aslında. Neyse dedim, oraya Azra ile ineriz daha sonra. Hem ona bir şeyler bakarız. Ben şimdi çarşı tarafına geçeceğim. Yürüsem mi? Bir bakayım, çıkayım da. Sabah serindi ama öğleden sonraki güneş belki biraz ısıtmıştır. Bakacağız artık. Şöyle alt girişten çıkayım, biraz yürüyeyim dedim. Dolmuş geçti, kaçırdık. Neyse yürüyeceğim zaten. O niyetle çıktım da. Gelirse bineriz yani. Vallahi yürüye yürüye gideyim, geldiği yerde binerim dedim ama artık bu saatten sonra da binmem yani. Çarşıya yaklaştım neredeyse. İyi de oldu. Hatta karşıya geçeyim diyorum ya. Şuradan geçebilir miyim ki? Ay araba gelmiyor. Geçeyim iki dakika. Üst geçite gidene kadar şuradan. Aa, burada kötü. Ah Elif ah. Heh, geçiverdim vallahi. <laughs> Bu taraftan yürüyeyim. Hazır yürürken Rabia ablayı aradım. Onunla sohbet ettik telefonda. Şimdi hızla çarşıya canlar. Deniz kötü bugün. Dün çok yağdı ya. Çarşıya indim. Kılıfçıda açtım gözümü. Bakın şu kılıflar güzelmiş. Bir tane seçtim de bir daha bakıyorum. Şöyle bakalım.
Şu da değişik. Şöyle düzler var. Şu mavi de güzelmiş aslında. Çarşıdaki A V M'ye geldim, Vesta Life'a. Koton'a bakacağım biraz. Sonra üst katlara çıkarız zaten. yüzde elli indirim var diyor kışlıklarda. altı yüz elliye düşmüş bunlar aslında. Güzel bak, açık renk. Acı kahvesi de var. Şu uzunlardan şu nasılmış? Bu da dokuz yüz elli. Aa, değişik bir şeyi var ha böyle. Kumaşı var. Koton'da Duru'ya da bir şeyler baktım. Yine de bakacağım yerler var zaten. Bir filoyu gezelim. Buradaki filoyu seviyorum ben. Sakin ya burası. Zaten çok kalmayacağım da. Bir de üst kata bakarız. Şu güzelmiş bak, Polo'nun bir sekiz yüz. Polo da hiç giymedim. Hep Adidas Nike alıyorum ya. Ayağımdakiler bir değişik sadece. Ama bu güzelmişler ha, değişik. Şu nasıl? Rengi biraz şey. Terlikler gelmiş. Sandaletler gelmeye başlamış. Şöyle düz de giyemiyorum bak aslında. Başkalarında hoşuma gidiyor kotlarla falan. Ama kendim hiç düz giyemiyorum. Daha çok yüksek böyle havalı taban tarzı. Polo giymedim, bilmiyorum. Bakalım şöyle bir. Çantalara bakacağım. Burada güzel çantalar oluyor. Bak şeyler gelmiş, sandaletler. beş yüz doksan dokuz. Terlikler dört yüz kırk dokuz. Şu güzelmiş, kibar. Daha da gelir yani. Şunun renginin tatlılığı. Ay bak güzelmiş. Renkli. üç yüz otuz iki lira. Sadece cüzdan sığar. Şu da değişik. Aynısının siyahı mı? Evet. Güzel. Başka? Şu nasıl? Ay çok mu küçük? üç yüz kırk dokuz. Cüzdan bile sığmaz mı ya? Güzelmiş aslında. Seviyorum ben böyle çantaları da, buna cüzdan da mı sığmaz? Cüzdanım sığar anca. Ama güzel. Bir kolumda bakayım. Dur şurada aynada. Ayna nerede? Heh. Şöyle. Güzel. Fiyatı da iyi. Şöyle. Bilemedim.
Bakayım bunu bir düşüneyim. Güzel. Bu da iki altı yüz mü? Hangisinin acaba? Aynen şu herhalde. Güzelmiş. Rahat bir şeye benziyor. Şu çok beyaz da. Şu benimkinden. Ama fiyat yazmıyor. Şu da bir değişiği. Siyah almayacağım gerçi de. Ay bu o kadar rahat ki. Kaç senedir giyiyorum ben. Hala yes yeni. Teddy'yi gezdim. Çekmedim size zaten sürekli çektiğim için. Benim o mağazayı gezdim birazcık. Şimdi çarşı tarafına geçiyorum. Evet, saat altı oldu, artık eve gidiyorum. Pide aldım. Bizimkilere biraz tatlı aldım. Şekerpare aldım bu akşam. Artık eve. Bir, ıs- bir ıslıkta sen çal diyor. Bitse de şu seçim. Kafam ağrıdı indiğimden beri. Evet geldim. Vallahi iftar vakti böyle dolmuşlarda koşuşturma, pideler, pidecilerde, pastanelerde Berra girdim işte. Pide kuyruğu vardı. Şöyle bizimkilere şekerpare aldım. Ay vallahi güzel görünüyor he. Ben de çok severim. Dedim fazla koyma. Neyse sıcak pide aldık. Kucağımda böyle sıcak sıcak getirdim onu. Hiçbir şey almadan geldim. Sadece telefonuma kılıf aldım yeni. Kılıfım kötü olmuştu. Böyle bir şeye bakmıştım aslında. Karar veremedim. Onu sonra yine sonraki günler söylerim de. Ayakkabı baktım biraz. Hatta ben filodan sonra çarşı içinde de baktım yani. Çarşı içindeki Nike'a gittim şeye, Denizbank'ın oradakine. Orada da baktım. Çoğu yerde de video çekmedim yani. Çantayı da filodaki yok, çok içi çok dar, küçük geldi. Gene de bir güneş gözlüğüyle cüzdan sığması lazım. Ona da karar veremedim öyle. Neyse çok çene çalıyorum ben. Şükür doyduk. Hemen şöyle çay doldurdum. Zaten çayı yapmıştım.
Bir ihtiyaç. E ben şimdi güneş yapacak banyo aldım.
Ne güzel oturuyorum öyle. İki bardak çay içtim. Şunu da yanıma aldım şöyle yine.
Mahalle lokantaları kurmak istiyoruz, kent lokantaları kurmak istiyoruz, atölyeler kurmak istiyoruz.
Ee, bahar var bu akşam. Kalkayım mutfağı temizleyeyim.
E bunlar, bunlar için alanlar lazım.
Tencereler boşalacak işte.
Onları mevcut yapıda yıkıp yerine yaptığında çözemiyorsunuz.
Ee, ocak silinecek.
Müteahhit de o zaman tabii işe giremiyor. Bu sefer vatandaşın cebinden de daha fazla para çıkması gerekiyor.
Öyle yani. Ne güzel oturuyorum ben. Gidiyorum mutfağa.
Onun yerine ada bazlı dönüşüm.
Evet, dizimizi açtım ama özet tabii ki. Ben mutfağa gidiyorum dediğim gibi. Toplayıp geliyorum. Bu Timur'a da kızamıyorum. Ben bunu savcıyken de seviyordum biliyorsunuz. Yargıda Pars savcımdı. Burada da kızamıyorum ben bunu ama neyse. Haydi bakalım. Şöyle bir etrafıma bakıyorum. <laughs> Bakmasam daha mı iyi olurdu? Kızım buranın haline geliyorum. Ben, işim var benim.
Neredeyim? Tabii ki kapakları siliyorum. Her akşam <laughs> olduğu gibi en çok şu alt kapaklar el izi oluyor. Makineyi de çalıştırdım. Geceye tertemiz bir mutfak olsun. Sabaha da öyle. Buzdolabının yüzünü de alacağım. Duru buzdolabını çok ellediği için onu da çok el izi yapıyor. Şu cam beziyle alıveriyorum her akşam işte böyle. Gündüz de alıyorum, bazen damlıyor illaki bir şeyler yaparken. Şimdi bir Türk kahvesiyle içeri geçebiliriz. Tertemiz bir mutfak, ocağımız da temiz. Şöyle kahvemi de yaptım. Bahar'ı izleyelim. Evet, Bahar özet bitmek üzere de Duru'cumla iki tur şunu okuduk. Gidiyor musun? Bir tur daha okusaydık ya. Uçurtma, uç uç uçurtmam. <laughs> Dün akşam da bir öykü kitabı bitirdik.
Neyse bir kere daha okuyalım. Ha? Bu sefer sen oku, öyle gidelim içeri. Ne hayır ya? Bir de bana işaret çekiyor hayır diye. Bitti mi yani? İki kere okuduk, bir kere daha okuyalım. Duru, dede de tatlı getirmiş.
Ne tatlısı? Ekler mi? Ekler mi? Ekler mi?
<laughs> Vardı ta- şey tatlımız baba.
Dün annem Azra'ya, annemin şemsiyesi dün buradaydı ya dün.
Annemin şemsiyesi kalmış burada da. Bakayım dur, kayınpederim ne getirmiş hemen bakıyoruz.
Dün buradaydı ya. Azra'nı bıraktı ya, dönüşte Azra'ya vermiş.
Vallahi baksanıza babam ne getirmiş. Elif yiyemiyor ya. Neyse çocuklar <laughs> yerler. Ben de ona şekerpare vereyim. Bakayım çay. Çay gerçi bayatladı. Böyle bazen kendine tatlı alırken bize de alıyor. Geçen akşam da yine tulumbamız vardı. Baktım o da tulumba getirdi. Baba dedim bizde var, ben bu akşam aldım dedim. Tulumbayı almadıydım ondan. Şimdi bu akşam da ekler almış. Ay Bahar çok heyecanlı değil miydi?
Toplarınızı bitiriyorsunuz. Sembollere dokunmuyorsunuz.
Ay bitti şimdi, çözdü.
Bir takımın ilk gruptaki tüm topları bitince atışları yapan ikilinin dışında diğer takım arkadaşları toplamada yardımcı olabilirler.
Renginin Timur'la herhalde bir şey olduğunu çözdü mü? Rengin kaza yaptı. Ay neyse, izleyenler biliyor zaten. Saat on ikiye geldi.
Yani biz daha hızlı toplayın diye aslında bu fırsatı iki takıma vermek istiyoruz.
Dizi de bitti. Gözlüklerden kurtuluyoruz. Birazdan yatarım artık.
Topları toplayıp yerlerine doğru bir şekilde koyduktan sonra atışları yapan ilk grup çekiliyor ve son, yani ikinci grup atışları yapıyor.
Aslında uykum yok. Niye? Çünkü demin ben Nescafe de içtim. Yetmiyormuş gibi çay, Türk kahvesi, Nescafe, su, hangi birini sayayım? Mide gerçekten sıvı dolu şu anda.
Takım rengine de ait olan sembolü de düşürüp dokunulmazlığı alıyorsun.
Neyse. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yine yarın görüşürüz burada. Vedalaşalım. Ee, yarın bakalım. Yine zaten buralardayız.
O zaman haftanın dördüncü ve son dokunulmazlığının son oyunu için iki takımda da yarışacak olan en iyi dörtlüleri buyurun görelim.
Evlerdeyiz. Ee, pazar işi var. Pazara gider miyim? Aynen. Pazara gitmem lazım. Yine öğleden sonra pazara gideceğim.
Kırmızı takım Hilmi Cem Sercan, Nefise Merve.
Öpüyorum. Hoşça kalın.